Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sevgili bugün futbol oynayacağız. Ne yapacağız? Vallahi ben de bilmiyorum. Bakacağız artık. Paket mi açacağız? Ne yapacaksak. Şöyle hemen başlayalım. Şöyle şunu kapat. Evet, geldi giriş bonusları. Gol oldu gitti mi? Yok, gitmemiş. Bruno Fernandes. Fernandes ne? He işte Fernandes, Manchester United. Üstümüzde. Bunları geç. Tamam ya, tamam. Aga ne kadar çok güncelleme getirmişsiniz. Ben de uzun zamandır girmedim. Evet, Bruno Fernandes'imizi aldık. Ama kullanmayacağım. Gol oldu, şöyle atalım. <clears throat> Gol oldu gitmemiş miydi ya? Ağustos'ta gidiyordu sanki. Yok, hala devam ediyor. Evet, bayağı bir ilerledik gene, 6 ilerliyoruz. 10 tane kalmış. Gayet güzel. Hemen alalım. Bu arada dün Ronaldo Arabistan Süper Kupası'nı kaybetti Al Hilal'e karşı. Al Nasır. Ronaldo gene kupa kaybetti ya. Üzüldük ya biraz. Kötü oldu. 20 futbol aldık. Kaç var bizde? 70. 30 daha lazım bir paket. Şu Scholes var. Gene Manchester United. Scholes var. Oy, Makalele, Belletti ve Veron. Çok iyi. Veron'u tanıyorum. Makalele'yi de zaten biliyoruz. 777. Aha, yeni teknik direktörler gelmiş. Boş ver baba. Evet, şöyle bir tane Paul Scholes paketi veriyor Manchester United şeyinde. Bunu hemen oynayalım. Yapay zekaya karşı. Yapay zeka da Manchester United nasıl olacak? Gayet güzel. Højlund, Garnacho. İnşallah Manchester United bu sezon 24-25 sezonda şey yapar ya. Şampiyonluğa oynar. Kaç sezondur hiçbir şey yapamıyor ya. İnşallah bu sezon bir şeyler yapar ya. En son Ronaldo varken yarıştaydı Premier Lig. İkinci olmuştu.
Manchester United. Premier Lig'de. Şimdi Garnacho aldı topu. Verdi Højlund'a. Højlund. Tekrar Garnacho. Lan o cihaz kasmasa zaten. McTominay. Galatasaray'la gelecekti ama gelmedi. Wan-Bissaka. Moino. Højlund. Aga çok kasıyor ya. Çok kasıyor. Ya çok kasıyor ya. Ya niye böyle ya? Ya millete bakıyorum F-ball videosu çekiyor. Kayda alıyor gene de kasmıyor, bende kasıyor ya. Kayda aldığım an çöküyor. Şimdi Højlund gidiyor. Højlund köşeye. Ya bak kasıyor, ben fullemedim ki. Ben fullemedim aga ya. Ben fullemedim, ben fullemedim. Hadi ya, YZ'ye karşı oynuyoruz, hadi yeneriz. Højlund. Ya fullemiyorum, valla fullemiyorum. Rashford attı pası Højlund'a. Højlund'dan da bir pas daha. Bruno bitir bir, Bruno bitir şut. Şut tuşunu. Şut tuşuna ha, böyle şut tuşuna ha. Basıyorum basmıyor ya. Basıyorum şut tuşuna basmıyor. Garnacho attı pası Bruno. Højlund bitir artık. Bitir sonunda ya. Evet Højlund attı. Oy yeni sevinçler gelmiş. Futbol 2025 çıkar inşallah. Çıkacak zaten. İnşallah 24 kadar güzel olur o da. 24 güzeldi valla. 23 de 23 pek oynamadık. 22 de çok oynamadım ama 24'ü çok oynadım. Nasıl o direkt oldu ya? 21 zaten en iyisi. 13 PES 12 PES 2013 zaten en iyisi. 21 sonra. FIFA videosu da gelebilir. Evet Højlund aldı. Bir tane uzaktan şut deneyelim. Attık be. Yine aynı sevinci yapmaz inşallah. Aynı boku gene yaptı. Poku gene yaptı.
Üf, attım gole bak. Bak bak bak. Uy. Bak cihaz kasması gitti. Biraz rahatladı telefon. Golleri artık çakıyoruz. Evet, maç bitti hocam. 8 tane attım. 8'ini de Højlund'da attım. Ve maç bitti. Bir sürü ödül geldi. Hemen açalım onları. 8-0. Scholes paketi aldık. Gayet güzel. Şimdi hemen görevlere gir. Buradan da hadi 30 ver. 30 ver. O ne ya? O ne futbol verdi? Ben nasıl? 20 futbol bir şey yok mu? 300'e futbol ne? Uy. 300'e futbol veriyor la. Konami böyle şeyler yapar mıydı? Max 100 veriyordu Konami. Anca hepsini toplamı anca 300 olur. Şimdi 300 de veriyor hem de. Şimdi hemen açalım Scholes paketimizi. Hadi hocam ya. Bak formanın altına. Üstümüze Manchester United var. Oyuncu Manchester United ver. Ne oldu? Verdi mi? Lan. Verebilir şu an. Stadın içi yeşil yandı. Ama vermedi ya. Vermedi. Maino verdi. Vermedi ya. Vermedi. Evet hocam, bir galibiyet daha aldım. Ve bir paket daha açacağız. O Makaleli paketi de açacağız. Hemen gidip açalım. Şu 773 tane daha paket açacağız. Yo, 2 tane, 2 tane. Şöyle gördüğünüz gibi bunları da alalım hemen. Evet.
Hocam ben kararımı değiştirdim. Ben gene Scholes paketini açacağım. Hadi hocam. Gel. Lütfen. Lütfen. Gel ya. Ya vermedi oyun gene. Verdi mi lan? Onana'yı verdi ya. Vere vere Onana'yı verdi ya. Andre Onana'yı verdi vere gele ya. Ya bu paket de güzel değilmiş ya. Number 7. Bari sonu ver. Ronaldo var zaten, bana sonu ver. Yani böyle yapamıyor musun lan Scholes paketini? Tamam, istediğimi de verdi. Tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. 2-3 tane paket açtık. Hiçbir şey çıkmadı. Ben böyle oyunun abone like atmayı unutmayın.
Vay be, güzeldi. Sıra namusuna. Bitti. Abi bir tane daha.